Evet, bu gördüğünüz bitki bilya kekik diye Türkiye'de biliniyor. Aslında bilya kekik değil. Origanum onites, yani güvey otu. İzmir güvey otu. Ama İzmir kekiği diyebiliyor. Aşağı yukarı kekikle güvey otu, yani bilya kekiği birbirine eş değerde içerikler içerdiği kokuları, tatları, etkileri aynı olduğu için bilya kekik diye biliniyor. Bilya kekik yüzde yetmiş oranında karvakol içerir. Karvakol, bağırsaktaki kandidaya karşı dünyada en etkili etken madde. Karvakol. Bilya kekik ile ilgili birçok klinik araştırmalar yapılmış. Yapılan bu araştırmalarda serbest radikalleri yok etti. Serbest radikal nedir? Tüketmiş olduğumuz gıdalar yakılarak enerjiye dönüşürken artık madde ortaya çıkar. Asetik asit, laktik asit, formik asit gibi bu asitleri vücudumuz suya ve karbondiokside değiştirerek, dönüştürerek atar, idrar yoluyla, nefes yoluyla. Bir de çok tehlikeli serbest radikaller ortaya çıkar. Bunlar süperoksijen anyonu, hidroksitler, peroksitler vesaire. Bu çok tehlikeli. Bu serbest radikaller insan R N A'sından D N A'sına elektronlar alır ve böylece günde iki trilyon D N A kırılması olur. Serbest radikaller bu yapmış olduğu tahribat önlenemezse, tamir edilemezse kişi on yaşını bulmadan bile ölebilir yani. O nedenle bünyemizde neler var? Antioksidanlar. Süperoksit dismutaz, bunun kapsülünü ürettik. Glutatyon, bunun kapsülünü ürettik. Alfa lipoik asit, bunun kapsülünü ürettik. Yani bunların zararsız hale getiren tedbirleri aldık. İşte bilya kekiğin birleşimindeki karvakol kandidayı, o mersi maşallah. Gökçek Türk kahvesi de geldi. Keyfimiz yerine geldi. <laughs> Gökçek kahve olmadı mı ne oluyor? Kafa pek çalışmıyor. Ya Allah bismillah. Gökçek kahve aslan yelesi mantarı ekstraktı içerir. Beyinde yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri yeniler.
Üzerlik içerir, beynin salgılanmış olduğu nörotransmitterleri, hormonları artırır, düzene korur, konuya odaklandırır. Laden gülü ekstraktı içerir, gastrit, ülser, reflüyü önler. Menengiç ekstraktı içerir, mide için gastrit, ülser. Çakır kökü ekstraktı içerir. Kahve, sürekli Avrupalılar çok kahve içerler. Böyle bizim gibi fincanla değil. Bazıları yarım litre, bazıları böyle bir litrelik kupalarla içerler kahve. <laughs> Bir litrelik kupa. Sabah adam beşte işbaşı yapacaksa dörtte işe gelir, beşte işbaşı. Dörtte işe gelir, bir saat, kırk beş dakika, bir saat önceden gelir. Kupa kupa kahve içerler. Ondan sonra uyanırlar yani. <laughs> İşte kahvenin, çok kahve içmenin çok yan etkileri var. Kofein içerir. Erkeklerde kısırlığa, kadınlarda kısırlığa vesaire vesaire sebep olabilir. Biz bu nedenle yıllarca kahve içmeyin, kahve içmeyin dedik ama önleyemiyoruz. Vatandaş alışmış. Buna bir çözüm düşündük. Yan etkilerini gidererek dünyanın en doğal, en etkili kahvesini ürettik. Starbucks kahve malum kanserojen madde yazması lazım üzerinde. Los Angeles. Los Angeles başsavcısı, yargıcı falan işte mahkeme kararı var. Üzerinde kanserojen madde içerir yazması gerekir Kaliforniya'da. Türkiye'de yazmıyor. Bilmiyorum yani, içmediğim için, gitmediğim için Starbucks'lara. Nescafe de aynı kanserojen. Yani kofein ne sadece kahvede yok, çayda var. Kolada var. Sürekli kahve, çay içenlerde de riskli yani. O nedenle onu da tedbirini aldık yakında. Gökçek kahve. <laughs> Yan etkilerini gideren yeni bir şey. Gökçek çay. Evet, Rize çayı ile beraber ekstraktlardan oluşan özel bir çay üretiyoruz yakında inşallah. Ha, şimdi bu İzmir kekiği olarak bilinen kekik aslında güvey otu, origanum. Bu resmini gördüğünüz bitki Origanum onites. Origanum onites'e İzmir kekiği denir. Origanum vulgare, bir de adi kekik var. İkisi de çok yüksek oranda, yüzde yetmişlere varan oranda karvakol içerir. Karvakol, kandidaya karşı dünyada en etkili etken madde. Yani bağırsaklarda birçok sorunu tetikleyen alerjik hastalığı, cilt hastalığı, panik atak, depresyon vesaire vesaire.
Serbest radikaller, ortaya çıkan serbest radikaller günde iki trilyon D N A kırılmasına sebep olur dedik. Karvakol kandidayı yok ediyor. Serbest radikal oluşumunu önlüyor. Bir. İki. Süperoksit dismutaz, glutatyon, e, glutatyon peroksidaz, katalaz, antioksidanları üretimini sağlıyor. Şimdi bilya kekik aslında kekik değil, güve otu. Karvakol yüzde yetmiş karvakol içerir. Dünyada en etkili, en doğal mantara karşı en etkili madde içerir. Eterik yağ. Kekik de çok yüksek oranda tümol, tümol içerir. Kekik, tümol. Kekiğin birleşimdeki eterik yağların yüzde bir buçuk ila üç buçuk arasında kekik yağı içerir. Kekik yağının en etkili etken maddesi tümol. Tümol, karvakolun arkadaşı yani dostu. Birbirine çok benzer izomeri yani bir, bir çeşit onun türü. Bu nedenle bu da kekik de, kekik suyundaki <clears throat> tümol da aynı göğe otundaki bilya kekik dediğimiz göğe otundaki karvakol gibi kandida yok edici. Kandidaya karşı. Bu da kekik. Ee. Kekikle ilgili yapılan son araştırmalarda göğüs kanserine, kolon kanserine, kanserin her türüne karşı etkili olduğu klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Ee, Thymus vulgaris yazarsanız PubMed'de, Thymus vulgaris yazarsanız PubMed'de görürsünüz. Antibiyotik yani her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı etkili. Kandidanın üretmiş olduğu biyofilmi bozuyor. Biyofilm. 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 Şimdi bir insan kimyasal ilaç kullanmazsa, kimyasal madde içeren hazır gıda tüketmezse kandida hiç sorun değil. Hiçbir şey yapamaz. Antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaçlar kullanırsa veya ekmek yedi. E, e, kimyasal ilaç kullanmıyorum. Ben sadece ekmek yiyorum. Cips, jelibon, kek, gofret, çikolata yiyorum. Arada sırada falan derse bunların hepsinde hazır gıdalarda kimyasal var. Sadece ekmekte otuz yedi çeşit kimyasal var. Bunlardan, kimyasallardan biri de potasyum bromat.
Ekmek yediğinizde broma dönüşür, kana karışır brom. Tiroide gider, tiroiddeki iyotu atar. Bizi ilgilen dört tane halojen element, altı tane halojen element vardı. Dördü bizi yakından ilgilendiriyor. Bir, flor. Diş macunlarına konuyor. Çok tehlikeli madde. <laughs> Flor, dişi beyazlatsın. Dişi beyazlattı ama beyin gitti. <laughs> Tehlikeli madde. Hitler bunu denemiş zamanında flor. İkinci Dünya Savaşı'nda aldıkları esir üzerinde sodyum floru denemişler. Adamlar delirmiş. Şizofren, kafayı bozmuşlar. İntihar etmişler. Hitler savaşı kaybedince Amerika'ya giden Simon Simons denen Yahudi asıllı bir doktor, C I A, Amerikan İstihbarat Teşkilatı diyor ki ben bir buluş yaptım. Nedir? Sodyum florür ne işe yarar? İnsanları robot gibi yapar. İstediğin gibi yönlendirebilirsin, yönetebilirsin. Kukla. Ee, tanka koysan deliyor. Efendim, e, toprağa döksen akarsu, yeraltı sularına geçiyor. Denize döksen denizde canlı bırakmıyor. E ne olacak? Çok basit. Diş macunlarına koyarız, herkesi koyun gibi yaparız. İnsanlar artık, insanlar melekle hayvan arası bir varlık. Melek gibi de olabilir. Velhum adal, hayvandan da aşağı bir duruma düşebilir. Canavarlaşabilir de. Yani her hayvan değil, kötü hayvanlar mesela. Yani hayvandan aşağı bir duruma düşebilir. Melekten de üste çıkabilir insan yaratılış itibariyle. Nefsini kontrol ederse melekten üstün bir duruma gelebilir. Aha, vahşileşir, hayvan gibi olur. Mesela ne diyor küreselciler? Dünyada sekiz milyar insan çok. beş yüz milyon yeter. E ne yapacaksın yedi yüz elli yedi milyar beş yüz milyon insanı? Öldüreceğiz diyor açıkça. Yani çeşit çeşit yöntemlerle. Biz de bunlarla savaşacağız. Nasıl savaşacağız? Onları biraz sonra anlatacağım. Burada gizli formüller var. Evet, gizli formüller. Nasıl savaşacağız onlarla? Onu sonra anlatacağım. Şimdi kekik, timol, kansere karşı etkili. Antibiyotik, antiviral, antifungal. Kandida mantarı biyofilm üretir, biyofilm.
Kimyasal ilaç kullanan veya hazır gıda tüketen veya sadece ekmek tüketse bile hep kimya dolu. Beyaz ekmekte bile otuz yedi çeşit kimyasal var. Bu kimyasallar faydalı bakteri yok eder. Bağırsaktaki iki kilo bakterinin yüzde doksan sekizi faydalı. Faydalı bakteriler vitamin üretir. B altı, B dokuz, B on iki. Faydalı bakteri yok olursa kanda çoğalır, kanda zehir üretir. Etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, zehirli alkoller. Bunlar bağırsakları yakar. Bağırsak yanarsa ne olur? Delinir. Delinen bağırsaktan her türlü zehir kana karışır, karaciğere gelir. Karaciğere anlatamadığı zehir beynin salgılamış olduğu hormonları bozar. Adam panik atak olur, depresyon olur, anksiyete olur vesaire vesaire. Bir sürü sorun çıkar. Doktora gider, doktor teşhis bile koyamaz. Bilemiyorum, bulamıyorum, anlamıyorum diyemez. Yazar kimyasalı, yazar kimyasalı. Evet, her türlü psikolojik sorunun sebebi neymiş? Beyindeki hasar, bağırsaklar. Neyse. Evet, <clears throat> yapılan araştırmalarda kekiğin göğüs kanseri bayanlardan. Aa, çok enteresan çalışmalar, yeni buluşlar var maşallah. Evet, kekik deyince herhangi bir kekik değil. Türkiye'de elli iki çeşit kekik yetişir. Sadece Thymus vulgaris, bahçe kekiği. Sizin marketlerden, aktarlardan aldığınız kekik kekik değil çoğu.